Türkiye bir yandan Karadeniz'deki sel felaketiyle uğraşırken bir yandan da sınırlarımızda insan seli felaketleriyle boğuşuyor. Ülkemiz çok büyük bir tuzakla karşı karşıya. Ama ülkemizi yönetenler bu demografik tuzak karşısında ne yazık ki gaflet, dalalet, delalet ve belki de hıyanet içerisinde. Erdoğan okyanus ötesinden yazılan ve önüne konan metne göre sürekli rota değiştiriyor. Bir çıkıyor, finansı iyi yönettiğimiz için mültecileri almaya devam edeceğiz diyor. Bir çıkıyor, Türkiye yol geçen hanı değildir diyor. Bir çıkıyor, sınırlarımızda düzensiz göç akını söz konusu değil diyor. Dün çıkıyor, Türkiye olarak İran üzerinden gerçekleşen ve giderek yoğunlaşan Afgan göçmen dalgasıyla karşı karşıyayız diyiveriyor. Bu çelişkili açıklamaların hepsi de on gün içerisinde yapılıyor. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan çıkma kararının ardından para ve siyasi destek karşılığında Afgan sığınmacıların ülkemize gelmesine göz kırpmıştı. yirmi yıldır Afganistan'da olan egemen güçlerin neden olduğu bu insani krizin yükünü de milletimize yıkacağını söylemişti. Buradan açıkça söylüyoruz. Ülkemizde beş milyon Suriyeli var. Bunun üstüne bir de Afgan göçüne seyirci kalınması Erdoğan şahsım hükümetinin o böyle bütün finansı iyi biliriz iddialarına rağmen milletimizi bir kere daha sırtından hançerlemesi olur. Esas olan bu devletin bekasıdır. Çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğidir. Ülkemizin demografik yapısına göz göre göre zaman ayarlı kitlesel imha silahı yerleştirme, yerleştirilmektedir. Afganlar Erdoğan-Biden görüşmesinden sonra Türkiye'ye akın akın zaten gelmeye başlamışlardı. Arada iki bin beş yüz kilometre var. Koskoca bir İran devleti var. Ancak gelenler öyle gözüküyor ki düzensiz falan gelmiyor. Gayet düzenli, gayet planlı, gayet organize bir şekilde Erdoğan'ın altına imza attığı bir operasyonla geliyor. Erdoğan artık milletimizin huzuruna çıkmalıdır. Haziran ortasında kapalı kapılar ardında yanına dış işlerinden bir görevli dahi almadan Biden'la yaptığı pazarlığın detaylarını milletimize açıklamalıdır. Erdoğan Türkiye'ye kurulan bu tuzağa nasıl razı olmuştur veya razı edilmiştir? Bunu Türkiye'de Erdoğan'dan başka sadece saray sosyetesine mensup Kavakçı'nın kızı bilmektedir. Muhataplarımız şunu bilsin ki, kapalı kapılar ardında Erdoğan'ın vermiş olduğu sözler Erdoğan'ı bağlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi onayından geçmemiş hiçbir anlaşma Türkiye Cumhuriyeti'ni bağlamaz. Herkes bu açık gerçeğe göre ayağını denk alsın. Planlarını ona göre yapsın.
Değerli basın mensupları, dün Afganistan'da çok büyük bir kaos başladı. üç yüz bin kişilik modern silahlarla donatılmış Afgan ordusu birkaç hafta içinde silahlarını bırakarak dağıldı gitti. yetmiş beş bin kişilik Taliban milisleri doğru dürüst tek kurşun atmadan ülkenin tamamını ele geçirdi. İki ay önce egemen güçlerin olmaz dedikleri her şey oldu. Kabil Taliban'ın eline geçti. Afganistan Cumhurbaşkanı ülkesini terk edip Tacikistan'a kaçtı. Taliban, Türk askerlerinin ayrılması için bir Eylül'e kadar süre verdi. Şimdi bu koşullar altında Afganistan'daki Mehmetçiğimiz derhal ait olduğu yere, ülkemize ve sınırlarımızın müdafasına dönmelidir. Ama Erdoğan hala Afganistan'da egemen güçlerin taşeronluğunu kapmak için Taliban ile zemin yokluyor. Taliban ile inanç farklılığı yokmuş. Taliban lideriyle de görüşebilirmiş. Yine dün de Pakistan üzerinden Taliban'a çiçekler göndermeye devam etti. Erdoğan Afganistan'da illa bir taşeronluk üstlenecekse dantelli kefen bezi kuşanan, kuşanan tosuncuklarını, o da olmazsa besleyip büyüttüğü sadatçılarını oraya göndersin. Mehmetçiğimizin üzerinden elini çeksin. Son kez uyarıyoruz. Afganistan'da Mehmetçiğimizin ayağına değecek en ufak taştan bizzat siz sorumlu olursunuz. Bölgemizde artık yeni bir kaosun kapıları aralanmıştır. Afganistan, İran, Türkiye aynı jeostratejik fay hattındadır. Afganistan'daki kırılma tüm bölgeyi etkileyecektir. Bu konu milli bir mesele olarak ele alınmalı, bir kişinin iki dudağı arasına bırakılmamalıdır.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Devlet Bahçeli Erdoğan'ın her söylediğini emir komuta zinciri içinde yerine getiriyor açıklamalarına M H P'den tepki geldi. M H P Genel Sekreteri Sayın Kılıçdaroğlu'nu ülkenin iç huzurunu baltalamakla suçladı. Siz bu açıklamalara nasıl bir yorum yaparsınız?
Genel Başkanımız doğruyu söylemiştir. Ülkenin iç huzurunu baltalayan Erdoğan'ın emir komutasında Bahçeli'nin ta kendisidir. Cumhur İttifakı'dır. Ülkeyi kutuplaştıran, ayrıştıran, parçalayan Cumhur İttifakı, onun büyük ve küçük ortakları ve bunların ve bunun içindeki emir komuta zinciridir. Milletimiz olanları görmektedir. Herkesin notunu vermektedir. Bunlara tasdiknamelerini vermek için önüne gelecek sandığı sabırsızlıkla beklemektedir. Evet, buyurun.
Efendim, Millet Haber Ajansı'ndan Olcay Eş- Eşke, bugün işsizlik oranları da açıklandı biliyorsunuz. Ekonomide e, büyüme de var deniyor. Bu konuyla alakalı görüşlerinizi de alabilir miyiz?
Tabii yani işsizlik oranları geçen geçtiğimiz hafta açıklandı benim bildiğim kadarıyla. Ve bu işsizlik rakamlarına baktığımız zaman işsiz sayılarında çok ciddi bir düşüş vardı.
Ama diğer verilerin bu düşüşü desteklemediği açık seçik ortada kaldı ki bu tür demografik verilerde bu kadar hızlı düzelmeler her zaman kuşku yaratır. O zaman da demiştim ki, hatırlayacaksınız, Erdoğan bir televizyon programında bundan sonra <clears throat> fiyatlar hep düşecek, faizler de onunla birlikte düşecek demişti. Fiyatların sorumlusu TÜİK. TÜİK yapacağı makyajın dozuyla ilgili talimatı almış gözüküyor. Ve buna ilk olarak işsizlik rakamlarıyla başladı. Yani işsizliğin düşüp düşmediğini şu sokağa çıksanız, insanlara bir sorsanız durumu göreceksiniz. Ama her ne hikmetse hemen arkasından Para Politikası Kurulu toplantısı geldi. O Para Politikası Kurulu toplantısında Merkez Bankası Erdoğan'ın talimatını almadı. Faizleri düşürmedi. Piyasanın verdiği sinyallere uydu. Patronu Cumhurbaşkanı'nın verdiği sinyallere uymadı. Ee, bir soru daha sordunuz. Ya, büyüme rakamları. Büyüme rakamları ile ilgili olarak şunu söyleyeyim. Tabii bu birinci çeyrek ve ikinci çeyrekteki büyüme rakamları geçen yılın son derece düşük bazı üzerinden gelen büyüme rakamları. Ee, baz düşük olduğu zaman büyüme normal seviyelerine doğru tırmandığında artışlar çok yüksek gözüküyor. Dolayısıyla bunlarla övünmenin çok da büyük bir anlamı yok. Aslında büyüme rakamlarına mevsimlik düzeltmesi, tabii bu teknik bir konu ama mevsimsel düzeltmesi yapılmış bir çeyrek öncesine göre e, değişimlere bakmak lazım. O bir büyüme hızında neler olup olmadığını açık seçik gösteriyor. Bakalım göreceğiz ikinci çeyrekte bir önceki çeyreğe göre büyüme hızı artmış mı yoksa azalmış mı? Yine öyle gözüküyor ki üç ve dördüncü çeyreklerde büyüme hızında önemli ölçüde aşağı doğru gidiş olacak. Özellikle geçtiğimiz yıllarda pandemi sürecinde verilmiş olan aşırı borçlar, yani Türkiye'de biliyorsunuz pandemiyi aşarken bütün dünya bütçesinden doğrudan destek verdi. Biz millete kredi verdik, kredi dağıttık. Şimdi tabii bu kredilerin yaratmış olduğu bir hararet var ve bu hararet devam ediyor. Ama bu kadar borçlandırdığımız için de bu sürdürülebilir bir durum değil. O nedenle de Türkiye ekonomisindeki gelişmelere üçüncü çeyrek, dördüncü çeyrek ve önümüzdeki yıl bakmak lazım.
Bildiğimiz bir tek şey var. Sahadayız. Ben geçtiğimiz hafta Tekirdağ'dayım. Esnaf hayatından memnun değil. İş adamları endişeli. Çiftçi büyük sıkıntıda. O nedenle TÜİK ne rakam açıklarsa açıklasın, hangi büyüme rakamını açıklarsa açıklasın, hangi işsizlik rakamını açıklarsa açıklasın, millet artık buna inanmıyor.